Bismillahirrahmanirrahim. Babam kendi parasıyla kurban alıyor ve bu kurbanın hisselerinden birini bana veriyor. Ben bu hisseyi vacip olan kurbanımın yerine kesebilir miyim? Bize, bizim mülkümüze girdikten sonra biz onu kurban vakti içerisinde kestiğimiz zaman vacip olan kurbanımız yerine gelmiş olur. Daha da genişlendirelim. Diyelim ki bize kurban vacip. A şahsına kurban vacip. Kurban kesmesi gerekiyor. Kurban günleri içerisinde veya kurbandan önce kendisine biri bir hayvan hediye etse, küçük baş veya büyük baş fark etmez, veya da bir hissesini devretse, bu kimse o kendisine verilen kurbanı kesse vacip olan kurbanı yerine gelmiş olur. Vacip olan kurbanın kesilebilmesi için illa da kişinin kendi cebinden para çıkmasına gerek yoktur. Yani illa da gidip onu satın almasına gerek yoktur. Kendi mülküne geçtiyse eğer bu hayvan, bu hisse kendi mülküne geçtiyse artık o kimse onu kesebilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.